Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber çekiyoruz.
Çekme.
Mehmet sen kimsin?
Arkadaşlar kale alıyorlar beni. En son kale oynadığımda üç yaşındaydım.
Kavga etmiyorum.
Eşeğe gidiyoruz.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Ee, bunlar
Sen orada hoş attı. Evet arkadaşlar.
burası.
Taklite. Hüseyin burada.
Ha budur bu.
De valla. Vallahi. Ya
Ben gitmedim.
Ulan Suriye kaçan.
Ulan bu ne? Oldu mu lan hocam?
Geldiğimiz yere bak.
Deplasmana gidiyoruz.
Suriye.
Sen takım otobüsü bizi aldı da.
Arkadaşlar nerede burası nerede? Batman'ın neresi?
Arkadaşlar ben profesyonel futbolcu muyum? Şimdi herkes, herkese muhatap olamıyor.
L E D de var görürsünüz. <laughs>
Abi tamamız abi.
Tamam.
Tamam. Say başla.
L E D desenleri görüyorsun.
Baştan sayı verin lan.
Ne?
Baştan saydı.
Üç.
Abi tamamız tamam.
Ne içiyor oğlum?
Üç kişiyiz.
Sen ne diyorsun?
Ee, merhabalar Rafa Silva. Ee, hoş geldin öncelikle. Ee,
Ben telefon çalıyor bir dakika.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Ulan ulan ölmeyeyim.
Ulan kardeş.
Ulan bir de otobüsün arkası kırılıyor ha.
adam basacak burası çıkacak.
Alo. He aldık servisteyiz.
Yani
Maça mı gidiyoruz, savaşa mı gidiyoruz belli değil ha.
Suriye, Afrika. Yo yo şey Gazze, Gazze Filistin.
İsrail'e yardım.
Savaşa gidiyoruz, savaşa.
hepsi var. Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Şu an kendimi profesyonel futbolcu gibi hissediyorum.
Ee, kebap minibüsüyle gidiyoruz kendimize.
Sus bir. Şş, şş. Ulan sus, şarkı yedim sus.
Lan bu ne oğlum? Bizi mezarlığa getirdi.
Vallahi ya.
Mahallemize geldik ama.
Mezarlığa getirdi.
Tamam. Gençler içeri girin. Ulan ben Zübeyde neye bok yapacaklarını biliyorum. Kırmızı mısın? İçeri gir, kale Doğukan'ın gözünü kapattı.
<laughs>
Zaten izleyince ben telefonla çekerim.
Tam Ola. Vay. Netlese ha.
Sıra.
Örümcek sana seksi.
Ola öyle güzel çıkıyorsun. Şey selam ver. <laughs> Koy taşı ne yapıyor ola? Benim de. Ola buraya oturmuyor.
Mami üstüne tükür üstüne tükür var. Beşiktaşlı.
Ola şimdi çocuğun telefonu düşecek.
Vedo ayağını.
Yes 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 yes. Bana geç oldu çok.
Kayırım aşağı kayırım. <laughs> Geç oldu.
Bana çok geç oldu patlayın.
Ola fazla atlayıp zıplama la simit. <laughs> Erko kamera o tarafa dönmüyor Erko. <laughs> Erko kayırım abi. Sen de burada düşeceğim aşağı. Ola dedim tek gol atın. Ola bu demir.
Kırmızılı. Kırmızılı. Bebeğim numara öğrenir misin?
Kameraya fake atan çocuk.
Yedi numara. Yedi numara geç oldu.
Numarası da bende var.
Mami seşi. Mami.
Bir selam.
Hayit Aslan Sıro. Ne yapıyor?
Samu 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 gene gezir.
Samo'ya boşu aldık ama. Olmasa Samo'nun yerine ben gideceğim.
Daha siksenize düşüyor. Sırada çık. Mami şu bana bak.
He.
Mami.
<laughs>
Mami namusuma buradan ne güzel görünüyor. Gel buradan çek.
Ulan ne biçim?
Ulan Allah'ıma bir düşsen var ya.
Ulan nasıl girmiyor?
Kemiklerini bulamazlar.
Ulan büyü müyü yaptılar <laughs> yaptılar.
Ulan içine girdi bak.
Ulan
Gördüm gördüm.
Ay fileyi sıkmışlar. Yok lan for for penaltı.
Ola bir.
Ama o kaleci gördü gaza geliyor. Saat kaç ulan?
Vallahi bilmiyorum ki.
Bilmiyormuş. Ben telefon şarjı bitti.
Al.
Saat dedim ki.
Yedi buçuk.
Sekizde bitiyor. Sekiz on geçe. Yemir amına koyayım.
O ne biçim?
Yemir ola.
Aha. <laughs>
Ola fırsat. P P.
Ulan yemiyor.
Amına amına o yedi valla. Valla yedi. İkincisinden yedi.
Hüseyin'im Hüseyin.
Kim attı ya? Kim attı?
İkili geliyorlar, ikili baba ikili.
Ola kim attı? O sesler sana bana geldi. Şak şak şak.
<laughs>
Of. Her dön baktım biraz da ben şak yaptım.
Aha.
Yedi o. Vallahi yedi orası çocuğu. Çocuk.
<laughs>
Vallahi bir tane daha yedi. Bir tane.
Mehmet Ali Emin amca selamlar.
Yaşa Marco.
Samet gel çık ben oynayayım gel. Samet gel çık ben oynayayım Samet. Sen ben gel, ben seni çekmiyorum ula. Ula Samo. Ula el ula bize nerede ula bize ula.
Evet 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 evet. Ye.
Oy Hüseyin bir tane daha orada doksana free kick koydu. Hüseyin Kanat.
Bekle Emre oynuyor.
Aa. Sağ babası. <laughs> Çektim çektim.
Sen sen
Aynı Samet gibi.
<laughs>
Allah'ına tutamıyordu ayağı.
Gördüm gördüm.
Yaşa Marco.
Bu seni
Ee, yani bir dakika kaç kişiyiz? Tamam bir dakika kaç kişiyiz?
ben, ben, ben yapsam ben yapsam ne yaparsın?
Bir dakika kaç kişiyiz?
Ben yapsam.
Bir dakika kaç kişiyiz?
Hep
Hele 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 hele.
Ulan formanı da ben getirmem ya. <laughs>
Yedi.
Ne farkıyla? Aslan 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 aslanı. Kollarında fırça dizindi çocuktan.
Çat.
Sağlık olsun, sağlık olsun.
Kamera bakarken gol yedi.
Yuhu. Medet. Taşo. <laughs>
Ulan ulan ne yapıyor?
Demir taşım benim.
Bir daha, bir daha. Çok güzel. İçeri gir.
Çıkan.
Bayağı dayak
La bir çek.
Matuidi per Ronaldo, palla sul destro, va Cristiano, Ronaldo!
Yeee Medet. Ana. Olay ya. Olay Hüseyin sen. Mahallede.
Maç bitti, kalkın. Ne?
Koyduk.
Onlar kablolarını çalmışlar ama.
Gollerimiz yoktu şimdi.
Bir yakında bir şey.